Mental Doz'a hoş geldin. Bu podcast'te altyazı var. Böylece daha rahat takip edebilir ve fikirleri kendi hızında sindirebilirsin. Hazırsan başlayalım.
Dijital çağda sessizlikle ilgili tuhaf bir şey söyleyeyim. Neredeyse her şeyin paylaşıldığı bir dünyada yaşıyoruz. Doğum günleri, kahve fincanları, gün batımları, gözyaşları, kahkahalar, hatta filtrelerle süslenmiş acılar bile. Yine de bazı insanlar tamamen görünmez kalıyor. Sessizce kaydırıyorlar, derinlemesine gözlemliyorlar ama nadiren, hatta hiç paylaşım yapmıyorlar. Belki de böyle birini tanıyorsundur. Belki de sen öyle birisin ve insanların aklında hep dolaşan o soru var. Neden? Tüm dünya dikkat çekmek için bağırırken birisi neden görünmez kalmayı seçer? Paylaşım yapmayan insanların sadece utangaç ya da içe dönük olduğunu varsaymak kolaydır ama bu resmin tamamı değildir. Yüzeyin altında insan doğası, öz algı ve görünürlük takıntılı bir kültüre karşı sessiz bir başkaldırı hakkında çok şey söyleyen bir psikoloji işliyor.
Eğer buraya kadar dinlediyseniz ve hoşunuza gittiyse lütfen Mental Doz kanalına abone olmayı unutmayın. Bu desteğiniz bizim için gerçekten çok değerli. Hepinize şimdiden teşekkürler.
Bakın, bazı insanlar için sessizlik boşluk değildir. Kontroldür. Dünyanın bilmeyeceği şeyleri seçme gücüdür. Çünkü kabul edelim ya da etmeyelim, sosyal medya kendimizi tanımlama biçimimizi sinsice yeniden şekillendirdi. Gösterişi ödüllendirir, gürültüyü övüyor ve yine de gölgede kalanlar çoğu zaman her şeyi en net görenlerdir. Hiç müdahale etmeden izliyorlar, tepki vermeden önce düşünürler, yargılamadan önce analiz ederler. Psikologlar ilginç bir şey keşfetti. Sık sık paylaşım yapmaktan kaçınan insanlar genellikle özdenetim, içe dönüklük ve duygusal bağımsızlık gibi özelliklerde daha yüksek puan alıyorlar. Bu kişiler sosyal karşılaştırma ve dış onaydan daha az etkilenme eğilimindedir. Başka bir deyişle kim olduklarını kanıtlamaya çalışmıyorlar. Onu anlamaya çalışıyorlar ve performanslarla dolup taşan bir dünyada bu nadir bir şey. Çünkü dürüst olalım, paylaştıklarımızın çoğu sadece iletişim değil. Bu kimlik inşasıdır. Bu ait olma duygusu için bilinçsiz bir seçmedir. Her başlık, her fotoğraf, her durum güncellemesi şunu söyler: Ben buyum. Onaylıyor musun? Ama paylaşmayı bıraktığınızda bir şeyler değişir. Değerinizi dijital alkıştan ayırmaya başlarsınız. Artık başlıklar üzerinden düşünmeyi bırakırsınız. Bir anı bir lens için değil, Tekrar kendiniz için yaşamaya başlarsınız ve bu paylaşım yapmayan birçok insanın arkasındaki gizli psikolojidir. Her şeyin sahnelenmiş gibi göründüğü bir ortamda onlar gerçeklik arzuluyorlar. Sosyal medyadan nefret etmiyorlar. Sadece artık kendilerini orada bulamıyorlar. Bu, teknoloji karşıtı ya da asosyal olmakla ilgili değil. Hayatınızı sadece öne çıkan anlara indirgemeyi reddetmekle ilgili. Çünkü algının ne kadar kolay manipüle edilebildiğini gördüğünüzde paylaşılamayan şeylerin değerini anlamaya başlarsınız. Sessizlik, derinlik, kusur, gerçek. Bazıları için paylaşmamaya karar vermek, paylaşım yapmak bir tür duygusal tükenmişlikten sonra gelir.
Görünürlük takıntısı ve sosyal karşılaştırma. Hiç neden bazı insanların sosyal medyada neredeyse hiç paylaşım yapmadığını düşündün mü? Psikolojide buna sosyal karşılaştırma teorisi deniyor. İnsanlar başkalarının hayatını gördükçe kendi değerlerini onların üzerinden ölçmeye başlar. Paylaşmayanlar ise bu döngüden kaçarak içsel özgürlüklerini korur. Onlar görünmemek yoluyla kendilerini kaybetmekten korunurlar.
Belki bir zamanlar her şeyi paylaşıyorlardı. Ta ki bir gün bunun gerçek gelmemeye başladığı ana kadar. Her güzel bir şey paylaştıklarında bunu daha da aşmak için görünmez bir baskı hissettiklerini fark ettiler. Artık yaşamıyorlardı. Sadece rol yapıyorlardı. Bu yüzden sessizce bıraktılar. Bir duyuru olmadan sadece akıştan yavaşça kaybolarak. Ama burada sıkça yanlış anlaşılan bir şey var. Paylaşım yapmamak, hissetmemek anlamına gelmez. Umursamadıkları anlamına da gelmez. Çoğu zaman varlığa, anlamaya, kutsal olanı korumaya fazlasıyla önem verdikleri anlamına gelir. Psikolojide psikolojik sahiplik diye bir kavram vardır. Bir düşüncenin, bir anının, bir deneyimin derinlemesine sana ait olduğu hissidir bu. Ama onu paylaştığında o sahiplik duygusu biraz azalır. O an yargıya, yanlış anlaşılmaya, hatta alaya açık ortak bir mülkiyete dönüşür. Yani paylaşım yapmayan insanlar çoğu zaman hayatın kendisine dair sahiplik duygularını koruyorlar. Anlarını dokunulmaz, özel, saf tutuyorlar. Ve belki de bu, üzüntü ya da geri çekilme değildir. Belki de bu, sessiz bir özgürlük türüdür. Çünkü bir düşün, en son ne zaman anlamlı bir şey yaptın ve bunu paylaşma isteği duymadın, en son ne zaman güldün, ağladın ya da bir şey başardın ve bunu hemen çevrimiçi olarak paylaşmayı düşünmedin. O refleks, o sergileme ihtiyacı doğal değil. Bu koşullandırılmış bir şey. Bu beğeniler, paylaşımlar ve dopamin döngülerinin beynimizi onaylanmayı değerle eşitleyecek şekilde eğittiği 10 yıllık bir sürecin ürünü. Ve biri bu sistemin dışına çıktığında bu bir isyan gibi gelebilir ama aynı zamanda iyileştiricidir. Yeniden kendileri için bir şeyler yapmanın sadeliğini keşfetmeye başlarlar.
Fotoğrafını çekmeden yemek yapmak, etiketlemeden seyahat etmek, açıklamadan hissetmek gibi. O alanda bir şey uyanır, seyirciye ihtiyaç duymayan bir tür öz farkındalık. Fakat paylaşmayan herkes bunu huzurdan yapmıyor. Bazıları ise korku tarafından yönlendirilir. Yargılanma, reddedilme ya da yanlış anlaşılma korkusu. Sosyal medya, psikologların kendini sunma baskısı dediği ince bir kaygı biçimini artırdı. Bu, izleniyor olmanın sürekli farkındalığıdır, izlenmiyor olsan bile ve birçok kişi için bu yorucudur. Söylediklerinin yanlış anlaşılmasından ya da daha kötüsü görmezden gelinmesinden endişe ederler. Bu yüzden geri çekilirler. Bağ kurmak istemedikleri için değil, görünür olmanın bedeli onlara çok yüksek geldiği için. Görülmek isterler ama yalnızca gerçekten yüzeysel olarak değil. İronik bir şekilde bazen internetteki en sessiz insanlar zihinlerinde en yüksek sesle düşünenlerdir. Onlar yok değiller, taşıyorlar. Sadece gösteri yerine dinginliği seçiyorlar. O sessizliğin derin bir felsefi alt tonu var. Sürekli bana bak diyen bir dünyada görünmezliği seçmek bir kendini tanımlama biçimi haline geliyor. Senin algının ötesinde varım, diyor. Başkalarının hayatlarında gezinirler. Başlarıyla onaylar.
Dopamin döngüsü ve onay bağımlılığı. Her beğeni, her yorum beyninde küçük bir dopamin patlaması yaratır. Bu ödül sistemi bağımlılığıdır. Sürekli paylaşmak kendini onaylatma ihtiyacının bir belirtisidir. Ama paylaşmayı bırakanlar dopamin bağımlılığını kırarak içsel bir huzur geliştirir. Bu psikolojide içsel motivasyonun yeniden doğuşudur.
Gülümser, bazen içleri acır ama nadiren kendilerini gösterirler. Çünkü çoğunun anlamadığı bir şeyi bilirler. Deneyimlediğin her şeyin başkaları tarafından görülmesi gerekmez. Bazen hayattaki en derin şeyler, büyüme, yas, dönüşüm, sessizce, görünmeden, paylaşılmadan gerçekleşir ve bu özel dönüşümlerden yeterince yaşadığında görünmez olmanın önemsiz olmakla aynı şey olmadığını fark etmeye başlarsın. Aslında kimliğin oluştuğu yer burasıdır, sergilendiği değil. Paradoks tam da burada yatıyor. Sosyal medya bizi birbirimize bağlamak için tasarlandı. Fakat çoğu zaman insanları her zamankinden daha yalnız hissettiriyor. Paylaşım yapmadığında dijital yakınlığı kovalamayı bırakır ve gerçek olanları yeniden inşa etmeye başlarsın. Güncellemeye ihtiyaç duymadan kimlerin seni yokladığını fark etmeye başlarsın. Seni hatırlatıcı olmadan hatırlayanları öğrenirsin. Bu tür bir bağ, ham, paylaşılmamış haliyle daha ağır, daha sıcak ve sonsuz derecede daha gerçek hissettirir. Peki ya paylaşım yapmayan insanlar? Onlar o alanda yaşar. Kanıta ihtiyaç duymayan ilişkiler kurarlar. Paylaşılmayan anlarda huzur bulurlar ve hayatı Onu içeriye dönüştürmeden akışına bırakırlar. Bunun bir kısmı da kimlik güvenliğiyle ilgilidir. Kimse bakmıyorken bile kim olduğunu bilmekle. Kendi başına olmaktan rahatsan, değerini onaylayacak bir izleyiciye ihtiyacın olmaz. Bu kibir değil, bu huzur. Ve ironik bir şekilde sık sık paylaşım yapmayan bu insanlar genellikle anlatacak en ilginç hikayelere sahiptir. Ama onları ekranın karşısında değil, masanın karşısında otururken saklarlar. Çünkü onlar için gerçek bağlantı yorum ya da beğeniyle ölçülmez. Gerçek bağlantı, paylaşılan sessizlikte, gözlerin buluşmasında, tanığa ihtiyaç duymayan bir kahkahada gizlidir. Bunlar, içlerinde dünyalar taşıyan, derinlemesine düşünen, sürekli gözlemleyen ve sessizce anlayan insanlardır. Varlıklarının alkışlanmasına ihtiyaç duymazlar. Sadece onu yaşamak isterler. Ve belki de, sadece belki, görülmeye bu kadar aç bir dünyada onların sessizliği bir kusur değildir. Bu bir aynadır. Her anlamlı şeyin paylaşılması gerekmediğini, bazen yapabileceğiniz en insani şeyin bir şeyi tamamen kendinize saklamak olduğunu hatırlatır. Biliyor musun ne ilginç? Birisi sosyal medyadan ne kadar uzun süre uzak kalırsa dünyayı o kadar farklı görmeye başlar. Renkler daha canlı görünür, zaman daha yavaş akar, sohbetler daha dolu dolu gelir. Sanki gürültüden uzaklaşınca her şey yeniden gerçek olur. Çünkü gösteri yapmayı bıraktığında yaşamaya başlarsın. Hayatta her adımının kanıtına ihtiyaç duymadan yürümekte sessiz bir güzellik vardır. Açıları, ışığı ya da başlıkları düşünmüyorsun. Sadece oradasın, tamamen canlısın, anın içinde dışarıdan değil içeriden yaşıyorsun ve bu sosyal medyanın artık bize nadiren sunduğu bir şey. Ama bunun arkasındaki psikoloji zevkten ya da tercihten çok daha derine iner. Bu, beynimizin onaylanmayı nasıl işlediğine dayanır.
Sessizlik ve psikolojik sahiplik. Psikolojide psikolojik sahiplik diye bir kavram vardır. Bir anı, bir duygu sana ait olduğunda daha değerlidir. Ama paylaştığında o sahiplik hissi azalır. Sessiz kalan insanlar hayatlarının bu özel parçalarını korur. Çünkü bazı duygular sadece hissedildiğinde gerçektir, gösterildiğinde değil.
Her çevrim içi bir şey paylaştığımızda ve bu ilgi, beğeni, yorum, kalp aldığında beynimiz ödül ve bağımlılıkla ilişkili olan dopamin adlı kimyasalı salgılar. Zamanla bu onaylanma duygusunu arzulamaya başlarız. Gerçek deneyimler yerine paylaşılabilir deneyimler düşünmeye başlarız. Şimdi bu döngüye direnen birini hayal edin. Dopamin döngüsünden bilinçli olarak uzak durmayı seçen birini. Bu ilgisizlik değildir. Bu disiplindir.
Seni bağımlı kılmak için tasarlanmış bir şeye karşı koymak öz farkındalık gerektirir. Sık sık paylaşım yapmayan insanlar güçlü bir içsel kontrol odağına sahiptir. Bu, psikolojide kişinin değer ve mutluluğunun dış onaydan değil, kendi içinden geldiği anlamına gelir. Bunu inanmak için dijital ortamda yeterlisin yankısına ihtiyaç duymazlar. Ve işte daha da ilginç olan bir şey var. Araştırmalar, sosyal medyada paylaşım yapmaya veya içerik tüketmeye uzun süre ara veren insanların duygusal istikrar ve yaşam memnuniyetinde ölçülebilir bir artış yaşadıklarını gösteriyor. Çünkü kimlik duygun artık sürekli sana yansıtılmadığında sağlamlaşır, gerçek olur. Artık hayatını sindirilebilir bir şeye dönüştürmek için düzenlemiyorsun. Onu tüm dağınık, güzel ve filtresiz karmaşıklığıyla yaşıyorsun ve belki de gerçek başkaldırı, parçaları ödüllendiren bir dünyada bütün kalabilmektir. Ama çevrimiçi, sessizlik her zaman huzur anlamına gelmez. Bazen yorgunluğu gizler. Birçok kişi için sosyal medya, bir zamanlar bağlantı aradıkları bir yerken, sonunda kendilerini tükenmiş hissettikleri bir yere dönüştü. Herkesin öne çıkan anlarını izlerken, kendi perde arkası hayatını bir araya getirmeye çalışmaktan kaynaklanan ince bir duygusal yorgunluk var. İstemesen bile kendini karşılaştırmaya başlıyorsun. Daha iyisini bilsen bile kendi değerini sorgulamaya başlıyorsun. Ve sonunda bazı insanlar acıdan değil, kendini korumak için geri çekilmeye karar veriyor. Dünyaya bir gösteri borçlu olmadıklarını fark ediyorlar. Sessizliklerinin bir açıklamasını yapmak zorunda olmadıklarını ve mutlu olduklarını kanıtlamak için sürekli çabalamalarına gerek olmadığını anlıyorlar. Bu neslin sessiz gerçeklerinden biri de bu. Görünürlüğü değerle karıştırdık. Önemli olmak için fark edilmemiz gerektiğini varsayıyoruz. Ama gerçek anlamın tanıklara ihtiyacı yoktur. Hayatındaki en anlamlı anların bazıları, seni şekillendirenler, tek bir kişi bile izlemeden gerçekleşecek. Ne kamera, ne altyazı, ne de izleyici, sadece sen varsın. Ve belki de paylaşım yapmayanların en iyi anladığı şey budur. Gizliliğin yalnızlık olmadığını biliyorlar. Bu, kendinle kurduğun bir mahremiyettir. Çünkü her düşünceni yaymayı bıraktığında kendi düşüncelerini yeniden duymaya başlarsın. Gürültüde kaybolan yanlarınla, sessiz arzularınla, dile gelmeyen korkularınla, iç pusulanla yeniden bağlantı kurmaya başlarsın. Ve bu, bugünün dünyasında derinden ruhani bir şeydir. Bu bir geri çekilme değil. Bu bir eve dönüş. Elbette her zaman huzurlu olmuyor. Şüphe duyduğunuz anlar vardır. Sessizliğin sizi görünmez yapıp yapmadığını, herkes ilerlerken sizin geride kalıp kalmadığınızı merak ettiğiniz anlar. Ama bir şeyi güzel bulmaya başladığın an.
Sessizliğin bilinçli gücü. Sessizliğin paradoksu şudur. Ne kadar az paylaşırsan o kadar derin hissedersin. Sessizlik pasiflik değildir, farkındalıktır. Bu insanlar dikkat ekonomisinin gürültüsünden çıkarak anın farkına varırlar. Gerçek psikolojik denge görünür olmaktan değil, içsel dengeyi korumaktan gelir.
Kimse bakmıyorken de değerin kaybolmaz. O hala oradadır, bir fırtınadan sonra sessiz bir odanın uğultusu gibi sabit. Belki de gerçek özgüven böyle bir şeydir. Kendini çevrimiçi yüksek sesle ilan etmek değil, çevrim dışında sakin bir kendinden eminliktir. Bazı insanlar der ki, paylaşmadıysan gerçekten oldu mu? Ama gerçek şu ki, seni en çok şekillendiren şeyler nadiren paylaşıma dönüşür. Büyümen, kalp kırıklıkların, özel zaferlerin, sessiz iyiliklerin, bunlar medyada değil, hafızada yaşar. Ve belki de bu yeterlidir. Psikologlar otantik kendini ifade etmekten bahsederken, içindeki kişiyle dünyaya gösterdiğin kişinin uyumuna, yani tutarlılığa vurgu yaparlar. Ama filtreler çağında bu uyum sürekli olarak bozuluyor. Kendinin onay almak için düzenlenmiş bir versiyonu olarak yaşamaya başlıyorsun. Bu yüzden biri paylaşmamayı seçtiğinde bu onların tutarlılığını koruma şekli olabilir. İç dünyalarıyla dış dünyaları arasındaki o kırılgan gerçeği korumanın bir yolu, gerçek olduğunu onaylamak için hissettiklerini herkesin görmesine ihtiyaçları yoktur. Her gün batımını kaydetmeye gerek duymadan nasıl hissettirdiğini hatırlayabilirler. Hayatlarını tam anlamıyla ve sessizce yaşarlar. Ve işte paradoks burada. Sessiz yaşayanlar çoğu zaman hayatı en yoğun şekilde hissederler. Hayatın bir gösterisine kapılıp dikkati dağılmaz. Başkalarının kaçırdığı ayrıntıları fark ederler. Duvara vuran ışığın değişimi, birinin konuşmadan önceki duraksaması, uzaktan gelen bir kahkahanın sesi gibi. Onlar anda kalırlar ve varlık, dikkatin üzerine kurulu bir dünyada en nadir bulunan değerdir. Ama bazen tam da bu varlıkları onların yanlış anlaşılmasına sebep olur, İnsanlar onları mesafeli, gizemli, hatta soğuk olarak etiketleyebilir. Ama daha yakından bakarsan sessizlikleri bir boşluk değil, derinliktir. Bu, artık kendini açıklamaya ya da anlaşılmaya ihtiyaç duymamaktan gelen bir huzurdur. Herkes tarafından bilinmeye ihtiyaç duymamaktan gelen sessiz bir özgüven vardır. Sadece birkaç kişi tarafından anlaşılmak yeterlidir ve paylaşım yapmayanların en iyi anladığı şey de budur. Onlar bilir ki her gerçek kalabalık için değildir. Senin bazı yanların algoritmalardan ve görüşlerden uzak kalmayı hak eder.
Çünkü bir şey kamusal hale geldiğinde artık tamamen sana ait olmaktan çıkar. O artık yoruma, yargıya, trende aittir. Ve belki de bazı anlar bunun için fazla kutsaldır. Bu yüzden bir dahaki sefere hiç paylaşım yapmayan birini fark ettiğinde saklandıklarını varsayma. Belki de sadece yaşıyorlardır. Belki de varoluşun sessiz köşelerinde, ekranın mavi ışığıyla aydınlanmayan yerlerde huzuru bulmuşlardır. Belki de onlar bizim unuttuğumuzu hatırlayanlardır. Görünmez olmanın yalnız olmak anlamına gelmediğini, sessiz olmanın boş olmak anlamına gelmediğini, bazen kim olduğunun en gerçek ifadesinin sessizlik olduğunu. Çünkü sonunda biz birer gösteri olmak için var olmadık. Biz insan olmak için varız. Ve paylaşım yapmayan insanlar bize bunu hatırlatıyor. Her sessiz, filtresiz, güzelce görünmez günde.
Mental Doz Podcast'ini dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Zihninize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.